Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın
Merhaba, ben Vav Kuşağı Gençlik Yarışması 2'den katılıyorum. Adım Eylül Kazancı, NİZAMÜLMÜLK grubundanım. Bu ayki görevimiz TDV gönüllülüğü ile alakalı. Sizleri tanıyalım ve neler yapıyorsunuz onlarla ilgili sorular soracağım.
Benim adım Güllü Kazancı. Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Gökçeada İlçe Müftülüğü'nde Kur'an kursu öğreticisiyim. Türkiye Diyanet Vakfı, Türkiye Diyanet'in vakfıdır.
Neden bu mesleği seçtiniz, Kur'an kursu hocalığını?
Kur'an kursu hocalığı benim için çok önemli, maneviyatı çok değerlidir ve insanlara faydalı olmak, insanların kalbine dokunmak için bu mesleği seçtim.
Sizi tanıyalım.
Ben Ayşenur Özdil Özçelik. Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları'nın bir üyesiyim. Basın yayından sorumluyum.
Neden TDV Kadın Kollarına gönüllü oldunuz?
Açıkçası bu gönüllülük bilgisi bana geldiğinde sadece şöyle düşündüm. Bir şeylere dokunabilmek, hiçbir amaç gütmeden bir yaşlıya selam verebilmek, bir yetimin başını okşayabilmek. Bunlar çok güzel bir şey. Bunları daha önce yapıyor muyduk? Yapıyorduk. Ama bu kadar ortada değildi. Ben sadece yapıyorsam görsünler ve onlar da yapsınlar istiyorum.
TDV'de hangi faaliyetler yapılıyor daha çok?
Yaşlı ziyareti, kurum ziyareti yapılıyor. Yetimleri ziyaret ediyoruz. Zekat, fitre, tabii hocam daha iyi bilir bunları. Biz 2 senedir bu işin içerisindeyiz. Onlar yıllarını vermişler.
Sizi en çok etki eden faaliyet ne oldu ikinizde de?
Ben Diyanet'te 16 senedir görev yapıyorum. Gökçeada'da 14 senedir görev yaptığım müddetçe şunu anladım ki bir eve ziyarete gitmiştim. Evladı özürlüydü ve 14 yıldır Gökçeada'da yaşadığım halde bunu bilmeyip o eve ziyaret etmediğim için çok üzgünüm. Ama hiçbir şey geç değil. İyi ki Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları'nı kurduk. Çok teşekkür ediyoruz Gökçeada İlçe Müftümüz Celal Atasoy Beyefendi'ye. Öncülük yaptığı için Başkanımız Asiye Karakuş Hanımefendi bize çok destek çıktı. Ve çoğu faaliyetlerimiz birilerine dokunabilmek, onların hayır dualarını almak çok güzel bir şey. Evet, biz Diyanet personeli olarak Kur'an okumalarına gidiyorduk, hasta ziyaretlerine gidiyorduk ama sınırlıydı. Şimdi ise Türkiye Diyanet Vakfı'nı kurduktan sonra resmi olarak gittik. Bizi gittiğimiz yerlerde çok güzel karşılıyorlar, çok güzel dönüşler yapılıyor ve çoğu insanlar Türkiye Diyanet Vakfı kadın kollarına bizi de katar mısınız, bizi de aranıza alır mısınız diyenler oldu. Elhamdülillah bir yıldır Türkiye Diyanet Vakfı kadın kollarını kurduk. Allah'ın izniyle bu devam edecek. Daha çok insanların kalbine dokunmak, onlarla diyalog kurmak, onların hayır ve hayırlı dualarını almak için bu yola devam edeceğiz inşallah.
Sizin? Şöyle diyeyim, aslında ben yaşlı ve hasta ziyaretine çok giden bir insandım. Ama belirli kişilere gidiyordum. Ama bu Türkiye Diyanet Vakfı'na girdikten sonra şunu fark ettim ki sadece belirli kişilerden değil, çalınmayan çok kapı olduğunu fark ettim. Ve bu her kapı çalındığında onların yüz ifadelerinin benim için bir sonraki güne daha iyi uyandırıyor. Ve gülen yüzlerini görmek yetiyor bence. Önemli olan şöyle, yetimleri de mesela unutmamak lazım. Yetim bir çocuğun başını okşadığımızda ya da annesinin yanına nasılsın sorusunu sorduğumuzda ki yüz ifadesi bizim için gurur kaynağı oluyor. Şöyle şu da var. Ben bu Türkiye Diyanet Vakfı'na başka bir şey olsa herhalde girmezdim. Çünkü 2 tane çocuğumlayım. Ama bunları sırf çocuklarım da ileride Türkiye Diyanet Vakfı'nın geleceği olsun diye benim gibi onlar da kapılarda dolaşsın istiyorum. O yüzden çalınmadık kapılarda onlarla beraber kapılarını çalmayı düşünüyorum ve yapıyorum da çok şükür. Rabbim bana sağlık verdiği sürece Türkiye Diyanet Vakfı'nda devam etmeye çalışacağım inşallah.
İnşallah bundan sonra Türkiye Diyanet Vakfı'nın bayrağını siz gençlere teslim edeceğiz inşallah.
Delikanlım işaret aldığın gün atandan, yürüyeceksin millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek, biçilecek, biçilecek.
Çektiriler kalyonlar.
Türkiye Diyanet Vakfı Gökçeada Şubesi olarak 4-6 yaş öğrencilerimize bayram hazırlıkları yapıyoruz.
Kalyonlar çekilecek.
Sen de geçebilirsin yardan anadan serden, senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Yüzüne çarpmak gerek zamanenin fendini. Göster kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme hor görme delikanlım kendini. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bu kitaplar Fatih.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye.